Evet, herkese merhabalar. Ons Medya YouTube kanallarından bugün çok değerli hocamla YKS'yi değerlendireceğiz. Sevgili gençler, sizler için yapacağız bu çalışmamızı. Bahçeşehir Kristal VIP Eğitim kurucularından aynı zamanda branş öğretmeni olan Sayın İrfan Kara hocama soralım bakalım YKS'yi nasıl buldular, başarı oranına göre neler söyleyecek. Efendim hoş geldiniz değerli hocam, nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler. Evet.
YKS sonuçları açıklandı. Sıcağı sıcağına sizleri konuk edelim dedik Ons Medya YouTube kanallarında. Hocam YKS sonuçlarını nasıl buldunuz? Değerlendirmeye bakarsanız hani geçmiş tarihlere, geçmiş yıllara göre başarı oranınız nedir? Buyurun efendim.
Başarı oranımız düştü maalesef. Her yıl biraz daha düşüyor.
Evet.
Bu sene de bir düşüş gerçekleşti. Bunun işte temel sebeplerini yine konuşuruz ama öğrencilerimizin okuma alışkanlığından başlayarak en temel sebebimiz bu.
Hı hı.
Bunu geçersek inşallah okuma alışkanlığı bunun düzeleceğine inanıyoruz ama şu anda da bir düşüş var. Branş olarak
Hocam neye bağlıyorsunuz bu düşüşü? Yani
birincisi okuma alışkanlığı, ikincisi düzenli ders çalışamama.
okuma alışkanlığı.
Tabii bu düzenli ders çalışmayı biz öğrenciyi kendi başına bırakmamayı, bir eğitim koçu, bir eğitim danışmanı ya da işte öğretmenlerinin eşliğinde nasıl çalışacağını güzel planlanması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bu uzun soluklu bir yarış. Biz gençlere hep söylüyoruz. Siz 9'dan başlayarak düzenli bir çalışma temposu içine girmelisiniz.
Hı hı.
Hayatınızda yaşamalısınız şüphesiz ki ama 9-10, özellikle 11'e gelindiğinde artık sınavın var olduğunu öğrenci bilmeli ve ona göre düzenli bir çalışma temposuna girmeli.
Kesinlikle, kesinlikle. Bilincine değil mi? Peki, peki hocam, bir öğrenci tercihi yaparken önceliği ne olmalı? Tercih sıralaması bu konuda önemli mi?
Öncelik birincisi sevmediğimiz hiçbir işi yapmamalıyız.
Evet, aynen.
Biz bunu hep söylüyoruz.
Kesinlikle hocam.
Bizim öğrencilerimiz de tercih yaparken meslek seçiminde ilk önce sevdikleri mesleği yapmalılar.
Hı hı.
Bu bir gerçek.
Evet.
Ama şu var, örneğin ben doktor olmayı çok seviyorum, çok güzel, gerçekten seviyorum ama kan görünce bayılıyorum. Şimdi ben doktor olsam hastayla mı uğraşacaklar, benimle mi uğraşacaklar?
Evet.
Bu şu demek, sevmenin ötesinde bir de o meslek bize uygun mu değil mi?
Değil mi? Araştırmaları gerekiyor.
Bunun güzelce tetkik edilmesi gerekiyor. İşte bu da okulda eğitim hayatı boyunca hem ailenin hem öğretmenlerinin hem de eğitim danışmanının oturup bu çocuğa bu meslek uygun mu değil mi bunun ortaya çıkartılması gerekiyor.
Önce sevecekler, sevdikleri meslek, sonra uygun mu değil mi buna bakılacak.
Evet, kesinlikle.
Arkasından da işte şehir tercihi, işte dışarıya yollarsak ne olur, yani ailenin mali durumu da dahil her şeyi hesaba koyup ondan sonra bir tercih oluşturmak gerekiyor.
Peki hocam, doğru tercih yapacağımız zaman uzman desteği alınmalı mı?
Şüphesiz ki buna hep söylüyoruz biz. Benim rahmetli annemin diyeyim güzel bir sözü var. Danışan Bağdat'ı bulur, danışmayan düz yolda kaybolur diye.
Danışman. Evet.
Oğlum bir şey mutlaka sor derdi. Şimdi siz hayatınızla ilgili en önemli sınavlardan birine giriyorsunuz. En azından bir 4 yılınız gidiyor ve ondan sonra eğer o mesleği yapacaksanız geriye kalan ömrünüzün büyük bir çoğunluğu 25-30 yılı o meslekten geçecek. Ve siz şimdi bu kadar önemli bir şeyi birilerine danışmadan kendi kafanıza göre yola çıkarsanız mutlaka sıkıntı yaşarsınız.
Evet.
Sormak gerekiyor, mutlaka iyi bir destek almak gerekiyor. Hatta bu konuda mümkünse eğitim koçları, danışmanlarının dışında eğitim hayatında öğrencimizi gerçekten iyi tanıyan öğretmenleri dahil hepsinin oturup konuşmak gerekiyor. Aile de buna dahil. Beraber oturulacak, karar verilecek, ondan sonra yola çıkılacak.
Kesinlikle. Evet. Hocam tercih yapılırken nelere dikkat etmeli? Sıralama tabii ki çok kıymetli. Bazı öğrencilerimiz sıralamada hatalar yaparak istedikleri alanlara giremiyorlar. Biz burada ONS Medya takipçilerimize, kıymetli öğrencilerimize ne önerirsiniz? Hangi önerilerde bulunmalıyız?
Şimdi tercih yaparken biz bunu üçe ayırıyoruz. Bir, hayali tercihler diyoruz.
Evet. Hayali tercih.
İkincisi gelme ihtimali olan tercihlerimiz, yani reel tercihlerimiz.
Evet.
Üçüncüsü de artık ben bu sene mutlaka YKS'de bir yere yerleşmeliyim diyenlerin yapacağı son tercihler. Şimdi ilk 6 tercihimiz, 5-6 tercihimiz hayali.
Evet.
Şimdi hayali deyince şöyle bir hayalde kurmamak lazım. Örnek veriyorum, 100 bine girmiş, 100 bin sıralamada. Bu öğrencimiz 10 bin sıralamada bir yeri yazarsa bu uçuk bir tercih olur hayalin de ötesinde.
Kesinlikle. Tabii. Tabii.
Ama 100 binde 60 binlerde, 70 binlerde tercih yapabilir.
Kesinlikle.
Bunlardan başlayarak örneğin 60 binden 70'e, 80'e doğru gelebilir. İlk 5-6 tercihini böyle hayali yapabilir. Neden böyle diyoruz? Olur da o bölüm tercih edilirken tercihte az kişi tercih edebilir. Sıkıntı çıkabilir. Bölümde işte kontenjan fazlalığı oluşabilir, yani azlığı oluşabilir diyelim. Ya da yeni kontenjan açılmıştı, bir boşluk oluşabilir.
Evet.
Girme ihtimalleri olabilir diyoruz.
Onları da çok iyi takip etmeleri gerekiyor.
Evet.
Sonraki 10 tercihimiz ise reel tercihler dediğimiz, yani 100 bin ise 85 bin 90 binlerden başlayarak 120 binlere kadarlık bir bölümü taraması. Burada bir tercih yapması bir 10 tane. Sonra geri kalan 7-8 tercihimiz ise artık ben bu sene kesinlikle gireceğim diyen öğrencilerin yapacağı tercihler.
Evet.
Yani en kötü kesinlikle gireceği gibi düşünebileceğimiz tercihler olmalı diyoruz.
Evet. Hocam biliyorsunuz tercihlerden sonra da bir mezun olayı var. Mezuna kalma.
Hı hı.
Biz burada öğrencilere nasıl bir yol izlemeleri için ne önerebiliriz? Çünkü kimileri hani karar veremiyorlar. İşte kalsam mı kalmasam mı?
Hı hı.
Kalırsam şansım ne olur? Kalmazsam şansım ne olur? Tabii de biraz programlara bakıyor, çalışma disiplinine bakıyor, yapacakları işte geçmiş tarihlerdeki işte hangi okul hangi puanını almış onları da bir gözden geçirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü sonuçta uzun bir yolculuk YKS biliyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Bu durumda biz öğrencilerimize hani ne demeliyiz ki mezuna kal kalma diye ikiye ayırt edip cevap verebiliriz?
Şimdi burada biraz önce siz söylediniz, öğrencinin kendisi çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Öğrenci disiplinli çalışmayı seviyor mu? Çalışabiliyor mu? Şimdi okul dönemi,
Veya programa uyabiliyor mu? Yaptığı ders programına uyabiliyor mu? O da çok önemli.
evet, şimdi çocuk okuldayken 4 sene boyunca eğitim görüyor.
Evet.
Mezuna kaldığında ise okul hayatı yok.
Olmayacak tabii.
Doğal olarak sadece sınav hazırlığıyla karşılaşacak.
Zaman da çok olacak burada.
Şimdi eğer öğrencimiz disiplinli bir öğrenci ise, çalışmayı seviyorsa, örneğin hep söylüyoruz ama bir daha verelim, 100 bine aldı ama girmek istediği okul 30 binlerde.
Evet.
O zaman bu öğrenci eğer disiplinliyse, çalışabilecekse, ortamı buna müsaitse, ev ortamı da dahil, bunlara müsaitse o zaman öğrencimizin kalmasında bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama bazı öğrencilerimiz var ki çalışmayı sevmiyor. Disiplinli bir hayatı hiç olmamış. Bu şu demek değil, olmamış, işte olmayacak mı, belki ben yaparım, ben yaparım diyoruz. Öğrenciyle mutlaka zaten eğitim koçu, aile bir araya gelmeli. Bunun kararını beraber vermeli.
Kesinlikle. Tabii.
Yani öğrencimize şu denmeli.
Kesinlikle.
Bak bu sene yaptığın belirli bir yere kadar geldin. Senin istediğin bölüm burası. Bunun için böyle bir sıkı tempoya gireceksin. İşte şöyle söyleyelim. Her aracın nasıl bir fiyatı var? Nasıl her birinin fiyatı farklı modeline göre, işte kalitesine göre kazanacağımız bölümler de aynı. Örneğin 100 bine girmek için belirli bir çalışma temposuna ihtiyacınız var.
Evet.
30 bine girebilmek için ona göre bir çalışma temposuna ihtiyacınız var. Bu öğrenciden öğrenciye değişse bile az çok belirli çalışma temposu, belirli bir deneme sayısı, belirli bir işte konu analizi gerekiyor. Bunların hepsi için bir çalışma temposu, bir program gerekiyor.
Plan ve program çok önemli değil mi hocam burada?
Buna öğrenci uyabilecek mi, uyamayacak mı?
Evet.
Bunu beraber öğrenci, veli, eğitim danışmanı karar verecek. Eğer girmeliyiz, bir sene daha kalmalıyız, hazırlanabiliriz dersek öğrenci mutlaka hazırlanmalı.
Bir sene kaybetmek var, bir de bir ömür boyu o mesleği devam ettirmek var.
Kesinlikle.
Biz burada genellikle öğrenciye söz hakkı vermeye çalışıyoruz. Öğrenci ille de istiyorum ben bir sene diyorsa genellikle evet, onun istediği yapılmalı. Sonra ileride pişman olmamak için. Ama bazı öğrenciler var ki dediğimiz gibi çalışma temposunu hiç sevmiyor. Çalışmayı hiç sevmiyor. Zaten okulun bize kazandırdığı en büyük şey artı şudur aslında. Biz öğrencilerimizi sabahleyin okula yollarız, öğlene kadar okulda ders görürler, sonra çıkar. Bakın bu bir programdır aslında. Hayatın kendisi bir program.
Evet, evet, evet.
Okulun bize kazandırdığı budur. Çocuk çıkar, ondan sonra evine gider, ders çalışır. Bu programın içinde o mecburiyetlerle bir şeyler yaptı, o çocuk geldi ama çocuk hiç çalışmayı sevmiyor. Siz bu çocuğu mezuna bırakırsanız sabah dershaneye ya da okula ya da kendi çalışma temposunun içinde bir şeyler yaparken artık o zorunluluklar yok.
Evet.
Eskisi kadar yok. Bu çocuk artık eğer o düzeni tutturamayacaksa ve o sene ciddi anlamda güzel puan aldığını düşünüyorsak mezuna bırakmanın bir anlamı yok diyoruz.
Evet sevgili gençler, çok kıymetli hocamla birazcık sizler için değerlendirmeler yaptık. Biliyorsunuz tercih tarihlerini size vermek istiyorum. 25 Temmuz 2 Ağustos'a kadar tercihlerinizi yapabileceksiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz temel yeterlilik sınavında bir birincimiz var ve alan yeterlilik sınavımızda da 3 birincimiz var. Evet sevgili gençler, bir dahaki programımızda ONS Medya YouTube kanalları sizler için hazırladığı YKS'yi değerlendirmede puan türlerini, okul puanı, yeni açılan bölümleri, lisans ve ön lisansı değerli hocamla konuşacağız ve değerlendirme yapacağız. Ön lisansta nasıl bir çalışma yapmalıyız? İkisinde de yani lisans ve ön lisansa aynı tercihleri de kullanabilir miyiz diye hocamıza soracağız. Tekrardan görüşmek üzere. ONS Medya YouTube kanallarına abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.